Audio Jungle.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok kıymetli ve muhterem müminler, İnşallah bugün bu kısacık sohbetimizde gerek Kur'an-ı Kerim'de gerekse de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünneti seniyyesinde müminin özelliklerinden, bunların sadece birkaç tanesinden inşallah bahsedeceğiz. Gerek Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de, gerekse de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünneti seniyyesinde müminin birçok özelliklerinden bahsedilmiştir. Öncelikle mümin iman kelimesinden türemiş olup, kelime olarak bir şeyi tasdik etmek, bir şeye kesin olarak inanmak demektir. O halde mümin, Yüce Allah'a ve onun kutlu Nebisi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ve onun Allah katından getirdiği her şeye canı gönülden inanmak, iman etmek ve bunları tasdik etmek demektir. Bu iman esaslarına, yani Allah'a ve Allah Resulüne ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Allah katından getirmiş olduğu şeylere inanmakla, iman etmekle kişi iman vasfına haiz olmuş olur. Ancak kamil bir mümin, olgun bir mümin, hakiki bir mümin olabilmesi için bu imanının da gereklerini yerine getirmesi gerekir. Çünkü ilk peygamber ve ilk insan olan Hazreti Adem aleyhisselam ile son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kadar gelen bütün peygamberler Allah ile kulları arasında elçilik görevlerini ifa etmekle kalmamış, aynı zamanda Allah'tan almış oldukları buyrukları hayatlarında uygulayan, tatbik eden ve bu anlamda insanlara rol model olmuş olan insanlardır. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim Bakara suresinde müttaki olmuş kişilerin özelliklerinden bahsederken bunların öncelikle birinci özelliğini gaybe iman etmek olduğunu bizlere bildirmiştir. İman olmadan hayatımıza anlam katabilmemiz mümkün değildir. İman olmadan ne kadar iyi insan olursak olalım, bunların Allah katında hiçbir değeri, hiçbir önemi kalmayacaktır. Onun için müminin birinci özelliği Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle gaybe iman etmektir. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. O müttakiler, yani Yüce Allah'ın koymuş olduğu nizama ve intizama uygun bir şekilde hayat sürdüren o müttakilerin birinci özelliği ise onlar اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ, gaybe iman etmeleridir. Daha sonraki ayeti kerimelerde ve يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ, işte namazı dosdoğru kılmalarıdır vesaire diğer özelliklerinden de bahsediyor. Yine bir müminin olmazsa olmaz olan özelliklerin başında iman ettikten sonra imanlarında asla ve asla hiçbir şüphe olmamasıdır. Bu hususu da Yüce Allahu Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de bizlere şöyle ifade etmektedir. İnnemel mu'minûnellezîne âmenû billâhi ve rasûlihi thumme lem yertâbû ve câhedû bi emvâlihim ve enfusihim fî sebîlillâh ulaike humus sâdikûn. Müminler ancak Allah'a ve Allah'ın Resulüne iman eden ve ondan sonra asla ve asla imanında şüphe etmeyen kişilerdir buyurarak aslında iman ile şüphe etmenin bir arada olmayacağını, diğer bir ifadeyle imanın geçerli olabilmesi için imanda şüphenin olmamasının gerekli olduğunu bizlere ifade etmektedir. Yine kıymetli müminler, Kur'an-ı Kerim'de özellikle üzerinde durulan önemli bir husus, yine müminlerin özelliklerinden sayabileceğimiz diğer bir husus ise dünya işleri müminlerin ibadetine engel teşkil etmemelidir. Özellikle içinde yaşadığımız dünya meşgalelerine dalıp, aldanıp ahiretimizi tehir edecek, hatta dünyaya dair işlerimizi, planları, programları düzenlerken dünyayı önceleyip ahireti tehir etmemiz gerektiğini Yüce Allahü Teala Hazretleri bizlere ifade etmiştir. Bunun için Kur'an-ı Kerim'de Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillahi ve ikamis salati ve ita'iz zekati يَخَافُونَ يَوْمًا تَتَقَلَّبُ ف۪يهِ الْقُلُوبُ وَالْأَبْصَارُ. Onlar ne ticaret ne de alışverişin kendilerini Allah'ı anmaktan, namazı kılmaktan ve zekat vermekten alıkoyamadığı insanlardır. Onlar kalplerin ve gözlerin allak bullak olduğu bir günden korkarlar buyuraraktan aslında müminlerin dünyaya dair planlarını ve programlarını icra ederken hangisini öncelemelerinin gerekli olduğunu bizlere ifade etmiştir. Yine müminlerin vasıflarının bir arada topluca verildiği Müminün suresinde ise yine Yüce Allahü Teala Hazretleri kendisine iman etmiş, Allah Resulüne inanmış ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kendisi katından getirmiş olduğu her şeye inanan kişilerin özelliklerini anlatırken şöyle buyurur. قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ. Müminler gerçekten felaha ermiş, kurtuluşa ermişlerdir ki onlar اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Namazlarını kılarken huşu içerisinde kılarlar buyurarak aslında müminin bir diğer önemli özelliğinin ise namazına gerekli ehemmiyetin, gerekli önemin vermesinin gerekli olduğunu bizlere ifade etmiştir. Namazı sadece eda etmek için değil, Allah'ın huzurunda olduğunu, Yüce Allah ile baş başa kaldığını, namazı müminin miracı olduğunu bildiğini, yine namazda Allah'a en yakın bir rüknün var olduğunu, bu bilinçle namazını eda etmesinin gerekli olduğunu Yüce Allahü Teala Hazretleri bizlere ifade etmiştir. Aynı surenin bir diğer ayetinde yine müminlerin özelliklerinden bahsederken şöyle buyruluyor. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Yine müminler öyle kimselerdir ki onlar boş şeylerden yüz çevirmişlerdir. Yani ne dünyasına ne de ahiretine hiçbir faydası, getirisi, hiçbir menfaati olmayan boş şeylerle Müslümanlar meşgul olmazlar. Müslümanın ömür sermayesi kıymetlidir. Müslüman bunun için boş şeylerle, malayani dediğimiz işlerle meşgul olmaz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de Min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'nihi. Kişinin İslam'ının, Müslümanlığın güzelliklerinden birisi de ma la yani dediğimiz kişiye ne dünyada ne de ahirette hiçbir faydası, hiçbir menfaati olmayacak olan şeylerden yüz çevirmesidir. Buradan anlıyoruz ki Müslüman faydasız, boş ve abeş şeylerle iştigal etmemesinin gerekli olduğunu bir kez daha anlamış oluyoruz. Yine bir başka özellik وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. O müminler, o kurtuluşa ermiş, felaha ermiş olan müminlerin bir diğer özelliği ise emanetlere ve vermiş olduğu sözlere riayet ederler. Çünkü mümin sözünde durmamanın, emanete riayet etmemenin münafığın özelliklerinden birkaç tanesi olduğunu bilir. Çünkü felaha ermiş, kurtuluşa ermiş olan bir mümin, Muhammedül Emin olan, emin olduğu, güvenilir olduğu, gerek kendisine iman etmeyen, gerekse de kendisine iman eden herkes tarafından kabul edilen bir peygamberin ümmeti olduğunu bilir ve dolayısıyla hem emanete hem de vermiş olduğu sözlerin yerini, yani bunların gereklerini yerine getirir. Kıymetli müminler, yine Müslümanda, müminde olması gereken bir diğer özellik ise müminler asla ve asla öfkelerine yenik düşmezler. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de müminlerin özelliklerinden bahsederken اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظَ وَالْعَاف۪ينَ عَنِ النَّاسِ وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Onlar, yani o müminler öyle kimselerdir ki hem bollukta hem de darlıkta Allah yolunda harcarlar, infak ederler. Öfkelerini de yenerler. İnsanları da öfke ve kızgınlık anında da insanları affederler buyuraraktan aslında öfkeni, öfkesini yenmenin müminin en önemli özelliklerinden birisi olduğunu bizlere ifade etmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bir gün ashabına sizler kimi pehlivan olarak addederseniz buyurduğu zamanda ashabı ise hem cinslerini yenen kişilerdir diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e cevap vermiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ise hayır, asıl pehlivan öfkelendiği anda, öfkelendiği zamanda kendini yani nefsini yenen kişidir buyurarak aslında öfkelenmenin bir an öfkeyle yapılacak olan Yani millete, topluma, aileye ve diğer toplumun diğer insanlarına verilecek olan zararın telafi edilemez olduğunu ve dolayısıyla müminlerin ve Müslümanların öfkelerine mutlaka sahip çıkmalarının gerekli olduğunu bizlere ifade etmiştir. Bir müminin, bir Müslümanın en önemli özelliklerinden birisi ise iyiliği emredip kötülükten ise sakındırmalarıdır. Bu hususta da yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim vel mu'minûne vel mu'minâtu ba'duhum evliyâ'u ba'd ye'murûne bil ma'ruf ve yenhevne anil münker ila âhiril âye. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin dostudur. Onlar iyiliği emreder ve kötülükten de nehyederler buyurarak aslında hem mümin erkeklerin hem de mümine kadınların en önemli özelliklerinden birisini de çirkin bir iş gördükleri zaman da onları gücü nispetinde engellemeye çalışmalarının gerekli olduğunu bizlere ifade etmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de kötülüğü nehyetme noktasında şöyle buyurmuştur. İzâ ra'a minkum münkeran felyughayyirhu biyedihi ila ahiril hadis. Yani sizden birisi bir çirkinlik, bir kötülük gördüğü zaman da gücü nispetinde, işte gücü yetiyorsa eliyle, gücü işte buna gücü yetmiyorsa diliyle, buna da gücü yetmiyorsa kalbiyle buğz etsin buyurarak aslında kötülüğü nehyedip iyiliği emretmede müminlerin en önemli özellikleri arasında olduğunu bizlere ifade etmiştir. O halde kıymetli müminler, Yüce Allahu Teala Hazretlerinden temennimiz, niyazımız gerek Kur'an-ı Kerim'in gerekse de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde anlatılan ve müminlerin olgun, kamil müminlerin özelliklerinden sayılan o özelliklere, o sıfatlara, o niteliklere haiz olabilme, kendimizde bulundurma noktasında gerekli gayreti, gerekli ehemmiyeti, gerekli özeni gösterelim. İnşallah hem bu dünyada hem de ahirette hem Yüce Allah'ın hem de onun kutlu Nebisinin razı olduğu, hoşnut olduğu o müminler sınıfından olalım. Lillahi Teala'l Fatiha.